Birçok görüş ileri sürülmüştür. Bireylerin ilmi zevkleri farklılığı nispetinde farklı yaklaşımlar olmuştur. Mutasavvifin batini bir takım yorumlara gitmiş, zahir ehli farklı yorumlara gitmiş. Özellikle bazı kimseler ise biz bunları anlayamayız demiş, ilgilenmemiş. Müteşabihtir. Müteşabihler hakkında biz fikir yürütemeyiz demiş ve dokunmamışlardır. Doğrusunu isterseniz nihai anlamı masum imamın eliyle açığa çıkacaktır. Fakat benim bu bir yığın görüşün içerisinde gerek zahirine gerek batınına zarar vermeyeceğini zannettiğim bir görüş vardır. O görüşü bireysel olarak paylaşmaktayım. Ama bu paylaştığım görüş onun nihai anlamıdır anlamında da değil. Yani bu iyi bir yaklaşımdır biçiminde bir yaklaşım vardır. Arapçada tehaddi derler, meydan okumak. Hani müşrikler dediler ya, bu Kur'an'ı kendisi uyduruyor. Birileri veya ona öğretiyor. O geliyor, söylüyor. Bu yaklaşım sahipleri diyorlar ki Allahu Teala bu ayetlerle bunu Muhammed kendisi uyduruyor diyenlere meydan okudu. Dedi ki ey müşrikler, Elif, Lam, Mim, sizin konuştuğunuz, sizin yazdığınız, sizin kullandığınız harfler. Peygamber sizin bu kullandığınız harflerden müteşekkil bir takım cümleler getiriyor. Haydi gücünüz çatıyorsa siz de bu harflerden müteşekkil böyle ayetler getirin anlamında meydan okumadır bunlar. Bir kısmı özel şifrelemelerdir dedi. Dediğim gibi mutasavvifin daha farklı şeylere gitti. Bu konuda çok uçuk yorumlar da yapıldı. Ama Kur'an-ı Kerim'deki diğer bir takım ayetlerin de yardımıyla eğer bu bir beşerdir sözü diyorsanız, iddianızda haklıysanız hadi onun dengi bir kitap getirin. Bir ayette bir kitap der. Bir başka ayette bu düzende onun surelerine benzer bir sure getirin der. Bir üçüncü ayette de onun ayetlerine benzer bir ayet getirin diye meydan okumuştur. Bu yaklaşıma sahip olanlar bu yaklaşımlarını ikinci bir şeyle destekliyorlar. Zira diyorlar ki hurufu mukattadan sonraki gelen ayetler genellikle tevhidle veya müşriklerin içinde bulunduğu şirk kültürünü reddeder türden ayetler gelmektedir. İşte Elif, La, Mim, Allah, la ilahe illa huvel hayyul kayyum, Elif, La, Mim, zâlikel kitâbu la raybe fîh, Kitabı vasfeden ayet geliyor. Ötekinde Allah'ı vasfeden ayet geliyor. Bütün hurufu mukatta ayetlerinin peşinden gelen ayetler ya Allah'ı vasfeden, ya kitabı vasfeden, ya müşriklerin içinde bulunduğu yanlışlıkları dışlayan ayetler biçiminde gelmektedir. Dolayısıyla diyorlar ki önce müşriklerin dikkatini çekiyor, sonra müşriklere hitap edecek ayetlerini getiriyor. Ama bu bir yaklaşımdır. Nihai anlamları onların Allah zuhurunu tacil eylesin.
Amin.
Bizi onun yarenlerinden, hizmetkarlarından eylesin.
Amin.
İmam Zaman Aleyhisselam'ın zuhuruyla açığa çıkacak şeylerdir. Müteşabih ayetler Kur'an'da vardır. Müteşabih ayetler muhkem ayetler vesilesiyle tefsir edilir prensibimiz vardır Ehl-i Beyt Mektebi ilmi içerisinde. Fakat hurufu mukattalar bu müteşabihler içerisinde biraz daha özel, biraz daha müteşabihin müteşabihidir. Onlara uyarlanacak muhkem bir ayet yoktur ki o muhkem ayetle onun tefsirini yapasın. Dolayısıyla onların nihai şeyi İmam Zaman Aleyhisselam zuhuruyla ortaya çıkacaktır. Allah zuhurunu çabuklaştırsın.
Amin.